Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Earn To Die 2 oynuyorum. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, video beğenmeyi, bildirim tuşunu keyifli seyirler şimdiden. Hikaye modunu oynayacağız. Hikayesini izleyelim bakalım. Ayak sesi alıyoruz. Arkadan gelen zombiler. Adamımız kaçıyor. Yavaş koş yavaş. Tamirhane gibi bir ses. Attention. Sayın profesörümüz konuşuyor. Tüm kurtaran katılım koca askeri üssü konuşuyor. Bizim aracımız bu. Evet, şimdi biz garaja gideceğiz. Birinci gündeyiz. Tamamdır. Şimdi o zombileri pataküte pataküte edeceğiz. Ne kadar edebilirsek. Tabii şimdi aracımız eski olduğu için bunu geliştirdikçe nasıl şey olur. Hele bir de şu sondaki yere gitsek, yeni aracı alsak. Uf. Tabi bu oyunun devamı gelmesi istiyorsanız da videoyu beğenmeyi unutmayın. Motor yanacak neredeyse yani. 29 dolar. Motoru güçlendirelim. Bakalım önceki skorumuzu geçebilecek miyiz? Motoru güçlendirdik. Skorumuzu bir tık geçmiş olabiliriz. Of ya, aşağı doğru sürtünse birazcık daha geçebilir. Bu ne? Transiyon. Maksimum hız arttırıyormuş. Yani vites gibi bir şey.
Şu benzinliğe gitsek aslında ilk aşamada. Zaten ilk benzinlik arası da çok çok da ikinci benzinlikle ara biraz var. Sonrasında zaten birazcık daha var. Ne yapabiliyoruz? Tekerleği yükseltebiliyoruz. Basalım tekerlere, sonra birazcık para mı biriktirsek? Ve tekerlek büyüdü, böyle dişli oldu. Daha iyi gidiyor şimdi araç. Motor gene yanmaya başladı. Hadi skorumuzu gene geçeriz ya, bir tık da olsa. Geçtik geçtik. Bu sefer motor yanacaktı yani. Az daha çarpsak yanacaktı. Ağırlığı yeniden dağıtma. Ya bu da güzel bir şey. Bir daha gelmiyor zombiler buraya, yoksa sizi ezerim böyle. Gelmiyorum bir daha buraya. Yapma be, aşağı düşmeyin. 5. gün tamamlanmış. <clears throat> Benzin mi alalım pervane mi? Benzin daha önemli. Pervaneye sonra da alırız. Neredeyse yarım depo dolu işte.
<clears throat> Az kaldı hadi. Geçeriz ya skoru lütfen. Çünkü her bir şey yenilediğimizde skoru bir tık olsa da geçiyoruz yani. Zaten yakıt tükendi. Pervane şu an yapalım. Tabii şu an değil, aşamasında olduğu için. Onu ben pervane hep genelde en son kullanırım. Ya pervane ben en son ya da işte yakıt bitmesine çok az kala, yani uyarı verdiğinde o zaman kullanırım. Tabii yani bu engeller de birazcık zorluyor aracı. Motor inşallah yanmayacak. Burayı yıksak bari, pervane hiçbir işe yaramaz çünkü burada. Motor arızalandı, evet, aracımız yanıyor şu anda. Benzin mi korumalık mı? Zırh yapalım ya. Yeni bir şeyler geliyor aracımıza, ne güzel bizim. Artık zombiler galiba önden böyle bir tartaklayacağız. Testeremizle. Hem büyükler açısından da kolaylık olur bu. Aracımızın önü böyle hasar almaz. Yani şöyle düşünüyorum. Ama bunun da yani bu zırhın da bir mühreti değil de işte bir sınırı vardır. Bir süre sonra bu da zombilere eze eze, yükleri kıra kıra parçalanır. Öyle düşünüyorum. Belki de öyle değildir yani. Bilemeyeceğim.
Yapma yapma. Evet, orada bir terslik oldu. Zaten benzin de bitiyordu. Dedim benzin bitmişken. Bunu arttıralım bu sefer. Neyse, bu diğerlerini de sıradaki videolarda yaparız. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.